Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Ben çok hastalandım. Allah sizden razı olsun. Gene beni siz yalnız bırakmadınız. Bir haftadır hastayım. Ondan size bakamadım. Ondan sizi ihmal ettim. Biliyorum bir sürü insanlar falını göndermiş ve yorumlarını yapmışsınız. Ama bakmamışım çünkü çok hastalandım. Bir haftadır ben 10 gündür yataktaydım. Ben koronavirüs olmuştum. Allah herkese sağlık ve mutluluk versin inşallah. Hepinizden de Allah razı olsun. Gene genel bir fal, toplu bir fal. Kadın, erkek, dol, kız, genç, yani yaşlı hiç şey etmeden herkes niyet tutabilir ve herkes bunu yani kendine niyetle yani kim tutarsan onundur. Kim açarsan, kim niyetini tutarsan, kimin için yani yapsanız şeydim. Bak yorum yapmak, bak beğeni yapmak, bak yorum yapmak ve abone olmak biliyorsun hiç ücretsizdir. İstediğin kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi sizin için gerçek ben bir falımıza geçelim. Önce bak aklındaki kişi ve üç defa niyetini tut ve tüm kalbinle bakımla odaklayınız ve Allah'ın izniyle odaklasanız zaten bu niyet size olur. Size o yani alıyorsunuz, oymayanı bir başkasınındır canım. İşlerinizi ihmal ettiğiniz, kendinizi de ihmal ettiğiniz bir gerçekten bir duruma girmişsiniz ve <clears throat> bir gündem var yani. Hem kendini ihmal etmişsiniz, hem işinizi ihmal etmişsiniz. Canım benim, bu gündem var ve isteklerinizden vazgeçmediğinizi, yıldızınız parlayacak Allah'ın izni. Hem başınızın üstünden hem yıldızınız hem mutluluk ve güzel bir bu dönem başlıyor canım. <clears throat> Ama isteğinden vazgeçme asla.
<coughs> Farkından olmadan belki alıştım bu hayata ama güzel günler, bir bilgin olsun, güzel günlerin olacak arkadaşlar. Bu yorumdan kendinle barışman, sevdiklerinle barışmak geldiğinizi sana müjdeleyebilir yani. Diyecek yani sen diyorsun ben mutsuzum, paramparça olmuşum, ben paramparça olduğum bir dönemdeyse hissettiğin zamanlar sona eriyor canım. Yani bu bitiyor. Barışmalar, kutlamalar, dostluklar, yalnızlık hisseden bir dönemden kurtulabileceksiniz yani. <clears throat> Her şey gerçekte senin olmasını istediğin gibi olması ile beraber olursunuz ve duygusal, maddi, manevi bütün hayatın şifalanacak canım bir döneme başlayacaksınız. Hem kendini hem sevdiklerinle barışmak zamanı gelmiştir. Bu dönemden sevdiklerine sarılacaksın ve kucaklayacaksın. Her acının da bir sonu var yani. <clears throat> Sen de bunu hissedeceksin canım. Acının yerine mutluluk yani girecek ve mutluluk olacak canım. Bir gerçekten pozitif düşünün ki iyilikleri, kötülükleri evrene gönderin canım. <clears throat> Şöyle odaklanın, güzelce bakalım. Bizi barış ve gerçekten kucaklamasından başka neler bekliyor bakalım. Sayın arkadaşlarım, hakkından düşündüğün eş, evlat, dost, sevgili, her kimse o da seni düşünüyor gerçekten. Derler ya, karşı karşıya çıkmış ya, <clears throat> kalp kalbe yani kalp daire gibidir. Birbirinize böyle kalbiniz birbirinizden ait.
Seni hakkından sen kimi düşünüyorsan o da seni düşünüyor. Ve o da aranızı düzeltmesini istiyor ve seni çok beğensiyor canım. Bu kişi tarafından değer göreceksin sen. Sen bunu yani belki hissediyorsun, belki etmiyorsun. Düşündüğün kişinin, evladın, dostun, sevgilin duygu, gerçek duygusunu göstermekte ve gerçekten bencil sanki. Aranızın düzeltmesini istiyor bu kişi, seni düşünüyor, önemsiyor, değer veriyor bu kişi. Değerin ondan çok büyüktür yani. Bu kişi canım. Yalnız başına kaldığı zaman, tek başınıza kaldığı zaman <clears throat> bir elmanın iki yarısısınız. Bu iki yarısı gibi sanki iki elmanın yarısı. Biz aynı yolda yürüyebilirdik yani. Birlikte gerçekten bütün sıkıntıları atlatabilirdik. Ama biz bir bütün olabilirdik yani. Olmadı, olmadı, olamadı yani. Benim yüzümden sanki kader yüzünden, düşmanlar yüzünden yani yalnız kaldığında, odaklandığı zaman ikinizi bir elma yarısısınız, yarısı gibisin olduğunuz ama bir türlü bütünlemediniz yani birlikte sanki tamamlanmadınız gibi. Bir başka bakalım ne var. Bak arkadaşlarım, sizin sezgileriniz bayağı kuvvetli. Altı hisleriniz de çok kuvvetli. İçinizden sıkıldığı zaman, sıkıntı çektiği zaman bir şeyleriniz yolundan gitmeyeceğini hissediyorsunuz. Sezgileriniz çok kuvvetli. Bir şeyler olacağını veya hatta ya olacak bir şey önce de his edebiliyorsunuz ve <coughs> evet, altıncı hissini biraz kendini dinle gerçekten. Kendine kulak ver ve hislerin ne söylüyor. Altıncı hissiniz çünkü çok kuvvetli, çok yorgunsunuz ama Şu andaki stresiniz 10 kişinin başına vermiş gibi dayanamaz. Yani bak arkadaşlar, biraz da kalabalıktan uzaklaşın. Yolculuğa gidin, biraz tatil yapın. <clears throat> Bir yakınınızın yanına gidin. Siz bunu sorumlu olduğunuz insanlar ve maddi manevi sıkıntılarınız varsa ta kendinize daha fazla kitap okuyun, müzik dinleyin. Biraz kendinize de merak ettiğin şeylere <clears throat> kitap üzerinden daha derin, daha güzel düşünceleriyle sen ruhunuzu daha dinlendirin yani. Daha fazla üstünüze düşün yani. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi gerçekten yanında sizinle aranızdan üçüncü kişi, bir aranızda bir kişi daha var. Bu kişi sevgilinizin aklınızdaki kişinin tüm iyi niyetin bunu yani size kullanıyor, size karşı. Ve sizi çekiciliğini kullanıyor ve sizi de tatlı dilini de kullanıyor, sizi biraz aldatıyor. Size farklı olarak o yüzden gerçekten kötüye kullanma başlıyor bu kişi. His ettirmeden gerçekten hem zarar veriyor hem de zarar vermesinden ötesinden ileriden güzel planları var bu kişinin. Çok böyle ayrı ayrı planları var ve düşünceleri aşırı derece değişik düşünüyor. Çok planlar, çok özel şeyler düşünüyor bu kişi. Ve üçüncü kişi ve aklınızdaki kişi kimin tarafınızdaki haksızlık tarafına uğramışsa sadece sanki iş konusunda, aşk konusunda, genel yaşantıda, her konuda haksızlığa uğramışsanız, yani haksızlığa uğradıysa adalet yerine bulacak. Adalet tecelli edecek Allah'ın izniyle. Yalnız Sen haksızlığa, gerçekten adaletsizliğe uğradığın konudan adalet seni bulurken bu sıkıntılı süreçte şu an yaşadığın süreç, yani kimsenin hayatında adaletsizliğe atmamayı gayret göster canım. Çektiğin sıkıntılardan, yaşadığın konularda, yaşadığın haksızlıktan birilerine yanlış yapmak, adaletsizlikten davranma. Çünkü Allah bunu görüyor ve bu açıkça, yani bunun karşılığını Rabbim verecek. Sadece kendine güven. Sen yapma bu kötülüğü. Bırak onlar adaletsizlik yapsın. Canını yakanı, beddua edeni Allah'a havale et. Rabbim zaten en büyük doğruluk, zaten Rabbim bunu veriyor ve buna gösteriyor. Derler ki gerçi Rabbim unutmaz. Siz unutsan da Allah unutmaz bunu Rabbim. Yani diyor ki insan illa yaşayacak, yani ölecek. Yani ölmeden bunu yaşayacaksın canım. Hepimize yetecek kadar Allah'ın izniyle farklı farklı şeyler Rabbimiz bize yani verir. Bir bakacağız tabağınıza. Burada çok güzel nadir bir kuş çıkmış. Sanki hiç yaşamadığım bir şey, mükemmel bir başlangıç olabilir. Tertemiz bir sayfa ile sanki buradan görüyorsun. Bak arkadaşlarım, bunları ilk defa mükemmel dediğim neyse bu o dönüşü olacak ve bir kudret sanki birbirinden tamamlanacak ve güzel. Sanki bu kuş size şans getirecek, şans, bereket ve mutluluk getirecek bir kuştur. Bak canlarım, sağlıkla ilgili aksaklık var. Varsa sağlığınıza eskisinden daha dikkat edin ve daha iyi bakın. Nefes almak için daha Rabbimize şükür etmemiz gerekiyor.
Hiçbir şeyi kaybetmeden değerinizi anlamazsınız. Sağlıkta da aynı şekilde her şeyi kaybettikten sonra gerçekten yani yeni değerini bileceksiniz. Bak burada da iki tane kalp birbirine yapışık gibi yani. Sağlık açısından daha dikkat etseniz çok daha iyi olur. Bak arkadaşlar, güzel bir size hediye paketiniz var. Sevinecek bir pakettir. Bir kişi tarafından değil sanki. Üç kişi bir araya gelirken toplu bir hediye size ihtiyacınız olduğum bir şeydir, bir dönemdir. Bu size bu hediye üç kişi tarafınızdan sanki bir ev işin ev eşyası da olabilir. Çünkü üç kişi aranızdan böyle bu hediyeyi birlikte sanki böyle ortaklaşa para birikmiş ve size bu hediyeyi almış kişi çok gerçekten bunu çok sevineceksin, bir yani mutluluk duyacaksın bu hediyeyle. Bir bakalım başka neler var. Bak arkadaşlarım, hazırlıklı olmadan, beklemeden, plan proje yapmadan yani bir kalabalık ortamı görüyorum. Bir yere gireceksin. Birdenbire bir ortamdan bulacaksınız. Bu ortamda senle ve aklındaki kişiyle ilgili bir konuşmalar geçecek. Bu konuşmalar geçtiğin an doğru cümleler kullanmaya başla. Doğru kelime ve dikkat et ve herkes size dost değil, düşmanın da olabilir bu kişi. Ondan böyle söylediğin her cümle, her kelime dikkatle kullan ve dikkatle konuş. Doğru cümleleri kullanmaya yani böyle hazırsızlık olabilir yani. Böyle dikkat et çünkü tereddüt etmeden böyle bu insana dökmeden içini yani hatta aklındaki insan dahi kötülenmeden Sadece sade havadan sudan konuşarak elinden gelene kadar devam et. Böyle şap söyleme. Bir şey için tereddüttesin ya da tereddütte düşeceksin. Hangisini ve ne yapmak istediğinizi ve tereddüt ettiğin bir şeyden sanki size tavsiyem tereddütte kaldığın konuyu neyse onu geçiştirmeyin. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Rabbim.